Merhaba, bu videomuzda Python ve makine öğrenmesi kullanarak analizli halter sayaç yazılımı yazdım. Ve bu yazılımın çalışmasını sizlere göstereceğim. Bu yazılımda sağ kol ve sol kolu ayrı olarak tanıttım. Ve bunları yukarı kaldırma ve aşağı indirme durumuna göre iki sayacı da arttırmasını söyledim. Yani sağa kaldırdıysam sağ sayacı, solu kaldırdıysam sol sayacı arttırmasını söyledim. Kodu çalıştırdığımızda ilk başta günlük hedef input'u veriyor. Yani kişi oraya bugün yapmak istediği günlük hedef limitine giriyor. Buna göre hedef belirleniyor ve ekranda günlük hedef şu kadar, günlük hedefe şu kadar kaldığını belirtiyor. Çalışmasına bakalım. İlk başta inputlar gelecek. Günlük bakalım. Sağ kol için günlük hedefinizi giriniz. Sağ kol için 5 girmek istiyorum ben. Sağdan 5 tane yapacağım. Sol kol için de 8 tane giriyorum. Evet, çalıştı. Büyüttüm. Bakalım sağ kol günlük hedefe kalan 5, 5 girmiştik. Sol kol günlük hedefe kalan 8, 8 girmiştik. Sol sayı, sağ sayı sayaçları da var. Onlar da 0 çünkü daha hiçbir şey yapmadık. Solu kaldırıyorum. Solu kaldırdığımda sol günlük hedefi 1 azaltacak. Sol sayıyı da 1 arttıracak. Kaldırdım. 1 arttırdı, 1 azalttı. Sağ deneyelim. 4 yapacak, 1 arttıracak. Sağ deneyelim. Evet.
Evet. Bakalım. Sağ kol günlük hedef tamamlandı. Solu da yapalım. Sağ, sol. Buna da aynı yazıyı verecek. Evet. Sol kol günlük hedefte tamamlandı. Bakalım. Şu anda sol sayı ile sağ sayımızın toplamı 23. Analize bakalım. Analiz diğer günlere oranla ne kadar yaptığınızı söyleyecek. Bu ikisini toplayarak. Analizi göstermek için de bunu donduruyorum. Analiz geliyor. Bakalım. Evet. 23 olarak işaretlemiş. Diğer günler ne kadar yapmışız? 7, 14, 13 bu şekilde gidiyor. Analizde halter sayaç yazılımının çalışması bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.